Ben şimdi vakfımızın değerli başkanı Sayın Erdoğan Güçlü'yü sizleri selamlama konuşması yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli basın mensupları, vakfımızın değerli üyeleri ve dergimizin e, yazılarıyla bizleri onurlandıran çok değerli yazarlarımıza hepinize hoş geldin diyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Değerli misafirlerimiz, vakfımız bin dokuz yüz seksen yedi yılında kuruldu. Aşağı yukarı kırk yıldan beri faaliyet gösteriyoruz. dört bini geçen öğrencilerimiz, okuttuğumuz öğrenciler var. Bu yılda yüz elli tane öğrenci okutuyoruz. Ve bu okuyan öğrencilerin içerisinden de mezun olup meslek sahibi olan, doktor olan veya başka bir meslekte olanlar da ayrıca ben doktor oldum ancak ben de bir burs vermek istiyorum dediği zaman gözlerimden yaş geldi. Buna benzer üç dört tane öğrenci, bu okuyan öğrencilere de her ay iki bin lira burs veriyorlar. Bu çok sevindirici bir şey. Dolayısıyla vakfımızın Ankara'da genel merkezi, faaliyetlerimizi aşağı yukarı Zeynep Hanım ifade ettiler. Ben iki bin dört yılında Kahramanmaraş'a kırk yıl Ankara'da yaşadıktan sonra iki bin dört yılında işte Kahramanmaraş'a memleketimize geldik. Vakfımızın şubesini açtılar. Bizi de buraya başkan yaptılar. Bu yaşımıza rağmen işte faaliyetlerimize fahri olarak devam ediyoruz. Değerli misafirler, vakfımızın her sene işte çıkardığı bu on iki Şubat münasebetiyle dergimiz gerçekten çok şahane dikkat edilecek yazılar, çok değerli bilgiler ve devamlılığını muhafaza eden yazılar e, mevcut. Okumanızı, okutturmanızı tavsiye ederim. Bu vesileyle depremde kaybettiğimiz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Buradaki değerli arkadaşlarımıza tekrar tekrar saygı, sevgi sunuyorum. Bu konuda işte dergiyle ilgili görüşmeler, değerlendirmeler yapılacak. Saat yediye kadar bu iş faaliyetimizden sonra da akşam yemeğini hep birlikte yiyeceğiz. Şimdiden afiyet diliyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.